Kütleleri M 4M olan iki cisim arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü F'dir. Evet, biz de hemen F'yi yazalım. G sabiti. Arkadaşlar kütlelerin çarpımından 4M kare gelmiş olur. Aradaki uzaklıkta D kadar bölü D kare. Evet, F kuvvetini yazmış olduk. Bu cisimler arasındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa kuvvet kaç F olur diyor. Yeni durumdaki kuvvetimizi F üssü dersem yine G çarpı 4M kare bölü uzaklığın karesinden 4D kare gelmiş olur arkadaşlar. 2D'nin karesi uzaklığı iki katına çıkardığımızda bunun karesini alıyoruz. 2'nin karesi 4. Buradan sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar bu kuvvetin de F bölü 4 olduğunu görürüz.
Yatay sürtünmesiz düzlemdeki 3 kilogram kütleli K cismine F1, F2 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. K cismi F2 kuvvetinin yönünde 4 metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ediyor. Yani ivmemizin yönü bu taraf. Hemen onu belirtelim. A'yı da yazalım yerine 4 metre bölü saniye kare. F2 kuvvetinin büyüklüğü 20 Newton olduğuna göre F1 kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Sürtünmesiz düzlem olduğu için sürtünme kuvvetimiz yok. Şunu uygulayacağız. Newton'un temel yasası F net eşittir M toplam çarpı A. Burada unutmayın, net kuvvetin yönü ivmenin yönüdür. İvmenin yönü F2 yönünde olduğuna göre o zaman net kuvvet F2 yönündedir. F2 o zaman büyüktür. Yani buraya ben F2 eksi F1 yazacağım. Kütlemiz M çarpı A olarak yazdım. F2'yi yerine yazıyorum. 20 eksi F1. F1'i bulacağım. Bilmiyorum. Kütlemiz 3, ivmemiz 4. Buradan 20 eksi F1 eşittir 12. Buradan da F1 eşittir 20 eksi 12'den ne gelecek? 8 Newton gelecek. Cevabımız B seçeneğidir. Yatay düzlemde 20 metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılan 2 kilogram kütleli cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Öncelikli olarak yatay düzlemimi ve cismimi çizeyim. Cisim bakın bu tarafa doğru fırlatılıyor. Artı yön olarak alıyorum burayı. Yani 20 metre bölü saniyelik hızla fırlatılıyor. Tabi buna etki eden bir sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti zıt yönde. Burası da Fs olarak yazabilirim. Öncelikli olarak ivmeyi bir bulalım. Çünkü burada bir yavaşlama var. Yavaşlama olduğu için de yavaşlama ivmesi sürtünme kuvveti yönündedir. Çünkü burada net kuvveti olarak sürtünme kuvveti var. Yani ivmemiz bu tarafa doğru. Bunu da unutmayacağız. Peki hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi vereceğinden, bakın buranın eğimini alıyorum. Tanjant alfa Eşittir. Karşı kaç burası? 20 eksi 8'den 12. Burası kaç? 2. O zaman 12 bölü 2 bana ivmeyi verecek. Burası da 6 metre bölü saniye karedir. Yani ivmemizi ne bulduk? 6 metre bölü saniye kare bulduk. O zaman Newton'un hareket yasasından F net eşittir M toplam çarpı A formülünü uygularsam. Şu da bizim kütlemiz. F netimiz F sürtünme. Kütlemiz M, ivmemiz A. F sürtünmeyi mi istiyor bizden? Evet, sürtünme kuvvetini istiyor. Hemen yazıyorum yerine. Bakın M'imiz 2, ivmemiz de 6 ise sürtünme kuvvetimiz ne gelecek buradan? 12 Newton gelecek. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir dinamometre ucuna asılan cisimle şekildeki gibi dengededir. Bu cismin ağırlığı kaç Newton'dur? Dinamometrenin gösterdiği değeri sayacağız. Nasıl sayıyoruz? Bakın her bir bölme arası ikişer ikişer artıyor. 10, 12, 14 ve 16'dır. Yani burası 16 Newton'u gösterir. O zaman bu cismin ağırlığı nedir? 16 Newton'dur. G eşittir 16 Newton. Cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki kuvvetlerin şiddetleri arasındaki ilişki nedir? En büyük kuvvet kısa mesafeli, atom içerisinde ve güçlü çekirdek kuvvet olarak bilinir. O zaman en büyük 1'dir. Ondan sonra kim? Elektromanyetik kuvvet gelir. İkinci sırada. Ondan sonra zayıf çekirdek kuvvet gelir. Üçüncü sırada. Ve en küçük kuvvet ise kütle çekim kuvvetidir. Yani 4 gelir. Bu da B seçeneğindedir. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki bir cisme şekildeki kuvvetleri uygulanıyor. Bu cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Aynı yönlü kuvvetler toplanacak, zıt yönlü kuvvetlerden çıkarılacak. Hemen bakıyorum. Bu tarafa doğru ne var? 70 Newton'luk kuvvet var. Hemen onu yazıyorum. Bakın bu tarafa doğru 70 Newton. F1 ile F2'yi topladım. Zıt yönde 40 Newton olduğu için de bu sefer ne yapacağım? 70'ten 40'ı çıkaracağım. Hemen bu tarafa doğru artık benim F net kuvvetim oluşacak. Bakın burası F net'tir. Ve bunun değeri de 70 eksi 40'tan 30 Newton gelir. Cevabımız C seçeneğidir. Kütlesi 4 kilogram olan cisme büyüklükleri 8 Newton, 20 Newton olan F1, F2 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Newton hareket yasasında ne var? Temel prensip olarak F net eşittir M toplam çarpı A. Unutmuyoruz, ivmenin yönü net kuvvet yönündedir. Büyük kuvvet o zaman kim burada? F2 20 Newton, F1 8 Newton olduğuna göre o zaman bizim ivmemiz ne tarafa doğrudur? F2 yönünde olacak şekilde şu şekilde yerleştirebiliriz. O zaman hemen F netimizi yazıyoruz. 20 eksi 8 eşittir. Kütlemiz 4, ivmemiz A. Burası 12 gelir. Burası da 4 çarpı A'dır. A buradan ne gelecek? 12 bölü 4 bize 3 metre bölü saniye karelik ivmeyi verir. Cevabımız B seçeneğidir. Yatay sürtünmesiz düzlemdeki bir cisme etki eden net kuvvetin cismin ivmesine bağlı grafiği şekildeki gibidir. Bu cismin kütlesi kaç kilogramdır? Kuvvet ivme grafiğinin eğimi bize neyi verecek? Kütleyi verecek. Bakın burası F net'tir. Burası da ivmedir. O zaman Newton temel yasasında F net eşittir M çarpı A'yı yazarsam net kuvvetle ivmenin oranı bize neyi verecek? Kütleyi verecek. O zaman burası F net bölü ivme olarak yazarım. Hemen F net'e bakıyorum. Yani buradaki eğim veriyor bize. Onu da yazalım. Şöyle tanjant alfa olarak. F netimiz 40. İvmemiz kaç? 8. Buradan kütlemiz ne gelecek? 5 kilogram olarak gelecek. Cevabımız D seçeneğidir. Etki tepki kuvvetleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Masa üzerinde bir kitabın ağırlığı etki kuvveti, masanın kitaba uyguladığı kuvvet ise tepki kuvvetidir diyor. Bu yanlıştır. Masa üzerinde duran bir cisim için şöyle bir masamızı çizelim. Cismimizi de burada çizelim. Masa üzerinde duran bir cisim için öncelikli olarak dünyanın masaya uygulamış olduğu çekim kuvveti kütle çekim kuvvetidir ve cismin ağırlığıdır. Bu doğru. Masanın cisme uyguladığı kuvvet ise cismin batmaması için masa tarafından cisim üzerine uygulanıyor. Bu da Fn olarak yazabilirim. Burada Fn mg'ye eşit değildir. Sadece bu batmasını engelleyen kuvvettir. Ama bu da cismin ağırlığıdır. Bu kütle çekim kuvvetinden kaynaklıdır. Eğer dünyayı cisim bu şekilde çekiyor deseydik, evet onlar bir kütle çekim çifti noktasında etki tepki çiftiydi. Ama buradaki durum farklıdır. Fn buradaki tepki kuvveti dediğimiz olay masa üzerine batmaması için cisme masa tarafından uygulanan kuvvettir. Bu nedenle birbirine eşit değildir. Etki ve tepki kuvvetleri aynı cisme etki etmez. Evet, aynı cisim üzerinde olamaz. Bu doğrudur. Burada bakın dikkat ederseniz zaten birinci öncülde çizdiğim şekle baktığımızda Fn ve mg aynı cisim üzerinde. Bu nedenle zaten ikinci öncülün doğru olması birinci öncülü yanlışlıyor. 3. Elektromanyetik kuvvetin etki ettiği yükler tepki kuvveti oluşturmaz. Hayır, bu da tepki kuvveti oluşturur. Çünkü yüklü iki cisim Birbirlerine, bu artı bu eksi olsun. Birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklar. Ve birbirlerine uygulamış oldukları bu çekme ve itme kuvvetleri bizim için nedir? Etki tepki kuvvet çiftidir. O zaman doğru olan seçenek B seçeneğidir. Bir cisim şekildeki F1 F2 kuvvetlerinin etkisiyle harekete geçtikten bir süre sonra F1 kuvvetinin büyüklüğü 2 katına çıkıyor. Yani 2 Newton ne oluyormuş? 4 Newton oluyormuş. Harekete başladıktan sonra. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin başlangıçtan itibaren hareket için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cisim bakın 4 Newton 2 Newton'dan büyük olduğu için önce bu tarafa doğru bir A ivmesiyle hızlanır. Sonra F1'i 4 Newton yaptığımızda net kuvvet 0 olduğu için F net eşittir bu sefer 4 eksi 4'ten 0 olduğu için ivme de ne olacak? 0 olacak. İvmenin 0 olması demek cismin sürtünmesiz ortam olduğu için sabit hızla hareket etmesi demektir. O zaman cisim önce hızlanacak, sonra sabit hızla hareketine devam edecek. Cevabımız C seçeneğidir. Yatay sürtünmeli düzlemdeki cisme şekildeki kuvvetler uygulanıyor. Cisim harekete geçmediğine göre cisme etki eden sürtünme kuvvetinin yönü ve büyüklüğü nedir? Cisim harekete geçmiyorsa sürtünme kuvveti var demektir ve bu sürtünme kuvveti küçük olan kuvvet tarafında şekildeki gibi 6 Newton yönünde çizeceğim ve F sürtünmemiz değeri de toplamları 10'u verecek şekilde 4 Newton olacak. O zaman sürtünme kuvvetimiz eksi x yönünde ve 4 Newton'dur. Cevabımız C seçeneğidir. Hareket etmekte olan bir cisme etki eden sürtünme kuvveti niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Sürtünme kuvveti formülümüz neydi? K çarpı N dediğimiz buradaki tepki kuvveti, yani cisim üzerine uygulanan kuvvetler ve buradaki de K da o sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı olan sürtünme katsayısı. Birinci öncül cismin sürtünen yüzeyin alanı var mı formülde? Yok. Yüzey alanına bağlı değildir. Sürtünen yüzeylerin cinsi K sürtünme katsayısıdır. Evet, sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. 3. Cismin yere uyguladığı dik kuvvet. Evet, bu da dik kuvveti dengeleyen kuvvettir. Ona da bağlıdır. 2 ve 3 cevabımız D seçeneğidir.